Dünya daha ne kadar dönecek? Sheldon Glashow. Yani şimdi dünyanın daha ne kadar döneceğini mi bilmek istiyorsun? Bu gerçekten de iyi bir sorudur. Çünkü biz insanları düşünebildiğimiz sürece meşgul etmiştir. Ben okuldayken dünyanın ve ayın tam olarak ne yaptıklarını asla anlayamadığım için fizikçi oldum. Ben de kendim bulmaya karar verdim. Şimdi çok dikkatli olmalısın çünkü sana anlatacaklarımın hepsi çok kolay anlaşılabilecek şeyler değildir. En zeki insanlar bile senin sorduğun bu soruya kafa patlatırlar ama bir yanıt bulamazlar. Fakat bildiğimiz şey dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğüdür. Eksenle kastedilen Kuzey Kutbu'yla Güney Kutbu arasında olduğu varsayılan, gezegenimizin tam ortasından geçen hayali çizgidir. Dünya ile birlikte her şey döner, biz insanlar dahil. Fakat biz bunu hissetmeyiz çünkü dünya o kadar büyüktür ki onun hareketi bize çok yavaş gelir. Ama dünyanın döndüğünü sabah ve akşam olmasından anlarsın örneğin. En iyisi biz şimdi üç kere düşünelim. Bunlardan biri dünya, biri ay ve biri de güneş olsun. Her üçü de kendi etraflarında dönmekte ve ayrıca sürekli olarak yörüngeleri dediğimiz şey üzerinde de hareket halindedirler. Dünya güneşin etrafında koşar. Bunu bir senede yapar. Ay dünyanın etrafında koşar. Bunun için yaklaşık dört haftaya ihtiyacı vardır. Ve güneş Samanyolu'nun, güneş, ay ve diğer tüm yıldızların içinde bulunduğu o inanılmaz büyük boşluğun tam merkezinin etrafında koşar. Bu dönüş yaklaşık iki yüz elli milyon yıl sürer. Dünyanın neden kendi ekseni etrafında döndüğünü bilmiyoruz. Bir şeyin olduğu gibi olduğunu biliyoruz ama neden öyle olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Ve bunların pek çoğunu da asla açıklayamayacağız galiba. Dünyamızı incelemiş ve onun hakkında bir şeyler keşfetmiş olan çok akıllı insanlar olmuştur her zaman. Bunlardan biri Isaac Newton'dur. Uzun zaman önce İngiltere'de yaşamış ve katı, sağlam bir cismin düz bir çizgide ilerlediğinde karşısına bir engel çıkana kadar asla durmadığını bulmuştur. Sağlam ve katı olması önemli bir koşuldur. Buna Newton hareket kanunu denir ve bunu siz de mutlaka okulda fizik dersinde öğreneceksiniz. Yani hareket bir engel tarafından durdurulur. Engel toprak ya da su olabilir. Fakat bu sana ne kadar tuhaf da gelse hava da bir engel olabilir. Yolda hareket halindeki bir arabanın camından elini dışarıya bir uzat bakalım ne hissediyorsun?
Evet, kesinlikle bir engel. Her top, her bilardo topu, her tuğla zemine düştüğünde hareketi durur. Uzayda olsalardı bu nesneler sürekli uçmaya devam ederlerdi. Çünkü güneşin, ayın ve dünyanın içinde uçtuğu uzay, içinde engel olmayan, hava içermeyen bir mekandır. Şimdi dünyanın, ayın ve güneşin hareket etmeye devam edeceğini, çünkü uzayda oradan oraya dolaştıklarını ve herhangi bir engelle karşılaşmadıklarını biliyoruz artık. İşte şimdi burası çok ilginç. Sana tüm bunlara rağmen dünyanın neden sonsuza kadar dönmeye devam etmeyeceğini açıklayacağım birazdan. Hatırlayacaksın, Newton demişti ki hareket sağlam ve katı bir cisim söz konusu olduğunda sonsuza kadar devam eder. Fakat dünyamız durağan değildir. Yer kabuğu bütün tabakalar içinde en ince olanıdır. Bunun yüzde yetmişi suyla kaplıdır. En büyük su alanları okyanuslardır. Okyanuslarda gelgit olayları gerçekleşir. Sürekli gelgit yüzünden çalkantılı halde olan suyla birlikte dönmek zorunda olduğundan dünyamızın gücü ne yazık ki giderek tükeniyor. Bu nedenle gitgide daha yavaş dönüyor. Çok fazla yavaş değil, belki yılda sadece saniyenin onda biri kadar. Fakat böylece yıllar uzuyor. Bu nedenle sürekli saati ayarlamak zorunda kalıyoruz. Dinozorların yaşadığı dönemde dünya çok daha hızlı dönüyordu. Bir günde yaklaşık yirmi üç saat vardı o zamanlar. Günün birinde dünyada bir günde yirmi beş saat olacak ve sonra yirmi altı ve bu böyle sürüp gidecek. Bu nedenle dünyanın duracağı bir an gelecek. Şimdi korkmanıza gerek yok çünkü bunun meydana gelmesi için daha çok çok uzun bir zaman var. Dünya gitgide daha da yavaş dönüyor ve ay da daha fazla uzaklaşıyor. Gelecekte nelerin olacağını ise yalnızca tahmin edebiliyoruz. Biz fizikçiler ayın şimdiki yörüngesinden çıktıktan sonra tekrar dünyaya doğru geleceğini sanıyoruz. Neden tekrar dönsün ve geri gelsin ki diye soracaksın şimdi. Haklısın ama bu yine de olacak. Çünkü ayın giderek yaklaştığı güneş onu geri gönderecek. Bana inanmak zorundasın. Bunu anlamak için çok uzun süreler üzerinde çalışmak zorunda kaldım. Bu olayları daha ayrıntılı anlatmak şimdi çok karmaşık olurdu. Ay dünyaya devasa güçlerin etki edeceği kadar yakınlaşacak ve bunlar onun parçalanmasına sebep olacak. Bütün parçaları yeryüzüne yağacak ve dünyayı yıkıp geçecek. Aileleriniz ya da arkadaşlarınız için endişelenmenize gerek yok. Çünkü bu olana kadar daha milyonlarca yılın geçmesi gerekecek. Metni hazırlayan Gerhard Walter.